Renkli Okul kanalından herkese sevgiler, selamlar sevgili arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda birinci grup harflerden A, N, E sesleriyle hece ve kelime oluşturma çalışmaları yapacağız. Sizler de beni dikkatli bir şekilde dinleyip aynı şekilde tekrar etmeye çalışınız arkadaşlar. Hazırsanız hemen başlayalım. E, N, E, N. Şimdi iki harfi birleştiriyoruz arkadaşlar. N. Birleştirelim. N, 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 E. Birleştirelim ve okuyalım. N, E, N, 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 N. Evet. N ve N hecelerini öğrendik. Şimdi kelimeler oluşturalım. An, Ne, an ve ne hecelerini birleştiriyoruz ve hızlıca okuyoruz arkadaşlar. Anne, anne, anne. Evet, okuyalım. Anne, na, ne. Şimdi iki heceyi birleştireceğiz. Na, ne. Birleştirelim ve hızlıca okuyalım. Nane, nane, nane. Evet arkadaşlar, okuma çalışmamızı, hece birleştirme çalışmamızı yaptık. Şimdi öğrendiğimiz heceleri tekrar edelim ve ardından bu heceleri yazarak dersimizi tamamlayalım. Evet, birinci hecemiz neydi? Bakalım. En. Bu şekilde birleştirerek biraz da uzatırsak birleştirmemizi görürüz. En. En. Sonrasında hızlıca artık bunu öğrendikten sonra uzatmaya gerek yok. Uzatmadan okuyoruz. En. Şimdi yazalım. Bakın önce E'yi yazacağım. En. N. Bu şekilde yazarken de seslendirirsem unutmam, öğrenmem daha kolay olacaktır arkadaşlar. Tekrar ediyoruz. En.
En. Şimdi bakalım diğer hecemiz. Ne. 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 Yazalım. Ne. Bu şekilde yazıyoruz. Tekrar edelim. Ne. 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 Öğrendikten sonra artık uzatmadan hızlıca okuyoruz. En. Ne. En. Ne. Şimdi bakalım buradaki öğrendiğimiz ve daha önce öğrendiğimiz hecelerle oluşturduğumuz kelime, kelimeler var. An hecesini öğrenmiştik. An, ne birleştirince anne kelimesini oluşturmuştuk. Şimdi bakalım önce an hecesini yazalım. Evet. An. Sonra ne hecesini öğrenmiştik. Ne. Evet, okuduğumuzda anne, anne, anne kelimeyi artık iyice hafızamıza kaydediyoruz. Diğer kelimemize bakalım. Na. Evet, birinci hecemiz ne. İkinci hecemiz nane, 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 nane şeklinde hızlıca söylüyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi öğrendiklerimizi şu şekilde tekrar edelim. Daha sonra ben e, yaptığımız çalışmayı baştan alarak, videoyu sessiz alarak sizlerin tekrar etmesi için zaman vereceğim. Okuyalım. En, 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 ne, ne, ne. Anne, anne. Bir seferde okuyoruz arkadaşlar. Anne diye uzatmıyoruz. Öğrenirken bu şekilde yapıyoruz ama öğrendikten sonra tek seferde hızlıca okuyoruz. Anne. Evet. Nane, nane, nane. Öğrendiğimiz kelimelerde artık ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz arkadaşlar. Bunları da bol bol tekrar ederek öğrenmemizi gerçekleştirmiş oluyoruz. Şimdi sunuyu ben başa alıyorum. Videonun sesini kısıyorum ve sizlerin tekrar etmesi için fırsat vereceğim. Haydi bakalım, hazırsanız heceleri, birleştirmeleri yapınız.